Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bakın ben motifimi e, tamamladım. dört sıra yaptım. beşinci sıramı yaparken birleşimini yapacağım. Bakın beşinci sırama aynı şekilde ipimle başladım. üç e, ikili trabzan, iki tane trabzan yaptım. iki zincir çekip iki trabzan yaptığım köşemden başladım. Bir e, ikili trabzanlarımı yaptım. Bakın tekli trabzanlarımı yaptım. Köşeye geldiğimde üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şimdi birleşimine başlıyoruz. Bakın birleşimini nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bakın köşeli köşeme başladım. Ee, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın bir zincir çektim. İpimi biraz uzattım. Bakın bunun ters tarafı içe bakacak şekilde. Bu şekilde bakın yine köşeye battım. İlmeğimi aldım. Bakın bu ipimi de burada saklamak istiyorum. Bakın battıktan sonra bir zincir de bu şekilde çektim. Ve burada tekrar trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. İlk birleşimimi yapmış oldum. bir, iki, üç. Bakın üç tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra bakın zincir çekmedim. Normalde bir zincir çekip buraya geçiyoruz. Bakın üç, bu köşeden sonraki yere bakın buraya battım. Tığımdan çıkarttığım ilmeği aldım ve bir zinciri burada çekiyorum. Daha sonra aradaki trabzanlarımı yapıyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Gayet nizamlı bir şekilde birleşimini dikkat ederek yapıyoruz. Bakın tekrardan tığımdan çıkarttım. Bakın diğer aradaki bakın girdim. Tığımdan çıkarttığım ilmeği aldım. Burada bir zincir çektim, sabitledim. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım ve buraya tekrar üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Bakın üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde birleşimini yapıyoruz. Bakın tekrar tığımdan çıkarttım ilmeğimi. Bakın karşı taraftaki boşluğa battım. Tığımdan çıkarttığım ilmeği oradan çıkarttım. Bir zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın üç tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımdan yine ilmeğimi çıkarttım. Bakın buraya battım. Sabitledim. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Daha sonra bakın bir zincir çekiyorum. Normalde burada iki zincir çekiyoruz biliyorsunuz. Bir zincir çektim. Diğer köşeye battım. Bakın ilmeğimi aldım. Bir zincir de burada çektim. Daha sonra diğer üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın birleşim yerimiz ne kadar nizamlı, ne kadar hoş bir şekilde durdu. Şimdi burada birleşim yapmayacağız. Burayı düz bir şekilde öreceğiz. Diğer kenarda tekrar birleşim yapacağız ve baş parmak için yerini ayıracağız. Yine aynı şekilde bir zincirimi çektim ve yine motifimi yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Aynı şekilde motifimize devam ediyoruz. Diğer kenarda birleşimini yapacağız yine. Ve parmak, baş parmak için ayrım yapacağız.
Bir tane zincirimi çektim. Bakın tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın köşedeyim. Şimdi üçlü trabzanımın birini yapıyorum. Daha sonra birleşimine başlayacağız. iki, üç. Bakın iki zincirimin birini çektim. Daha sonra bakın diğer motifi de yaklaştırdım. Aynen onun da köşesinden bakın girdim. İlmeğimi tığımdan çıkarttığım ilmeği aldım. Bir zincir çektim. Diğer taraftan çıkarttıktan sonra bakın birleşimimiz oldu. Şimdi üzerine aldım. Diğer üçlü trabzan, üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Bakın yine tığımdan çıkarttım ilmeğimi. Diğer motife battım. Bakın ilmeğimi oradan çıkartıyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum. Daha sonra bakın ikili trabzanlarımı yapıyorum yine üç tane. Bir, iki, üç. Bakın burada son kez birleştiriyoruz. Daha sonra parmak için ayrım yapacağımızdan dolayı birleşimi bırakıp düz bir şekilde öreceğiz. Ah, ipim kaçtı ya. Nefret ettiğim şey.
Geldim. Bir zincir çektim ve şimdi buraya yine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç. Bakın bir zincir çektim, birleşim yapmıyorum. Tekrardan bir, iki, üç. Bakın baş parmak için olan şurayı ayırdık. Şuranın ayrımını yaptık şimdi. O yüzden orayı birleştirmiyoruz. Orası açık kalacak çünkü parmak yeri orası. Baş parmağımızın yeri. Bakın bir zincir çektim yine. Köşeyi bir. Bakın burada son kez nasıl bir birleşim yapacağız. iki, üç. Bakın bir zincir çektim. Yine diğer taraftan köşeye battım. Bakın ilmeğimi buradan çıkarttım. Bu son kez burayı da birleştireceğiz. Bakın bir tane zincir çektim. Daha sonra ilk başlangıç olan zincire batıp motif bitirirken yaptığımız gibi buraya sabitledim. Bir zincir çektim ve şimdi bakın şu lastik yapımına başlayacağız. Şu lastik yapımını yapacağız şimdi. Ona başlayıp yapacağız. Bakın ipimi kopartmıyorum. Zaten söylemiştim, son motifimizin son sırası bizim aslında e, ana rengimiz olacak. Lastiğimizi de onunla yapacağız demiştim. Şu anda ona başlıyorum. Bakın yine burada üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın burada bir boşluk olsun istemediğim için buraya da bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra bakın ilmeklerimin üzerine trabzanlarımı yapıyorum.
Her araya değil ama ara ara da trabzanlarımı yine aralara koymak istiyorum. Dar olsun istemiyorum çünkü e, elimize giyip çıkartırken rahat edelim. O düşüncedeyim. O yüzden ara ara o aralara da yine trabzan yapıyorum. Bakın trabzanların üzerine ilk sıramı düz bir şekilde yapıyorum. Bir sonraki sırada nasıl bir yol izleyeceğimizi de göstereceğim. Daha sonra artık ben kaç sıra yapmışım hatırlamıyorum. Çizgilerden belli oluyor zaten. bir, iki, üç, dört, beş sıra yapmışım. Siz artık daha geniş, daha enli olsun istiyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz. Bana bu kadar yeterli geldi. O yüzden ben bu kadar yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Nasıl istiyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Size kalmış bir şey bu. Bir şey söyleyemiyorum o yüzden. İlla şu kadar olsun diyemem. Dediğim gibi tercih meselesi. Bakın bu şekilde. Yani bilek kısmını, lastik yapımını da başlamış oluyoruz. Birleşimini yaptıktan sonra bakın burada bir boşluk olmasın. O yüzden buraya da yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu sırayı düz bir şekilde yapalım. Ee, ikinci sırada tekrar buluşalım. Videomu fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Ee, diğer videoda nasıl bir şekilde ilerleyeceğimizi sizlere göstereceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Eldivenimizin yapılışı bu kadar basit, bu kadar kolay bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi günde iki, e, pardon üç, dört, belki beş çift bile çok rahat yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay, çok da hızlı ilerleyen bir model bu. Ee, çok da şık görünen bir model aslında, bir eldiven. Ee, şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.